Merhabalar. Sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar ben. Temmuz ayının ortasındayız. Temmuz ayı bitiyor. Ağustos ayı geliyor. Emeklilerle ilgili mecliste önemli konuşmalar var. Peki Türkiye Büyük Millet Meclisi tatile girecek mi? Evet, girecek. Yeni emeklilik reformu ne zaman gelecek? Avrupa'da çalışanlara Türkiye'den de aynı zamanda maaş alma hakkı ne zaman gelecek? Sosyal Güvenlik Kurumu 31 Temmuz 2019 tarihinde sistemi kapattı. Avrupalı Türkler artık SGK'dan emekli olamıyorlardı. Ve sistem 1 Ağustos 2019 tarihinde Bağkur'a geçti. Yani artık Avrupalı Türkler Avrupa'da çalışsa da, Avrupa'da ev hanımı olsa da, Avrupa'da esnaf olsa da buraya gelip Türkiye'de Bağkur'dan emekli oluyorlar. Rakamı neden 2 milyon ödeyelim? Neden rakamı 2 milyon 700 ödeyelim? Çok büyük paralar. 1 milyon 600 neden ödeyelim? 2 milyon 700 neden ödeyelim? Rakamlar büyük paralar. O yüzden müracaatınızı yeni gelecek sistem gelmeden önce, Avrupa'da çalışırken Türkiye'den maaş alma sistemi gelmeden önce, hatta şu anda günlük kur 300 lira, 300 TL. Euro oldu, 35'i de geçti euro. Yani şu anda günlük kur ne kadar biliyor musunuz Türkiye'de aslında? 150 TL. Yani 300 TL değil, 150 TL. Çünkü euro arttı. Bu sistem değişecek. 650-700 lira olacak günlük kur. Yani şu anda ödemek için 1600 lira isteniyor ya, 1 milyon 600. Bu rakam 4 milyona gelecek. Yani gelebilir de 4 trilyon gibi bir rakam karşınıza çıkabilir. Bunun için şimdiden çocuklarınızın, sizin, hanımınızın bir an önce Türkiye'den sosyal güvenlikten yurt dışı borçlanmalarınızı yapmanızı tavsiye ediyorum şiddetle. Yazın kapalıyız. Yani 1,5 ay kadar Osmanlı emekliliği kapatacağız. Herkes tatile gidecek. Yani kısacası 1 Eylül'de ofisimizi açacağız. Şimdiden söylüyorum. O yüzden bizlere ulaşamayan olursa 0532 061 75 93 benim özel numaram. 0532 156 67 01 İnci Hanım'ın numarası. 0530 793 80 06 Ümit Bey'in numarası. İşte bu numaralardan bizlere anında ulaşabilirsiniz. Bir daha tekrarlıyorum efendim. 1 Eylül'e kadar ofislerimizde değiliz. O yüzden geldiğinizde kapılar kapalı olursa aman lütfen rica ediyorum sizlerden, hemen bu numaralardan bizlere ulaşın. Ya da gelmeden önce bizi arayın, randevu verelim, ona göre gelin. Anlaştık mı? Kendinize iyi bakın. Yüksek emekli maaşı almak isteyenler, mavi kartlılar artık Türkiye'de çifte vatandaşlık oldukları için emeklilik müracaatı yapabilecekler. Varlık gizlemenizi niye yapmadınız halen? Bankalardaki paralarınız, Türkiye'deki gayrimenkullerinizi gizleyin. İşte yüksek emekli maaşıyla ilgili bunların bütün detaylarını hepsini öğrenmek için 0532 061 75 93. Bendeniz Erhan Nacar'a ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Avrupa'ya 9. ayın birinden itibaren geliyoruz. Bunu da buradan söyleyelim istedim. Kendinize iyi bakın efendim. İyi tatiller.